E-Nabız Sistemi kanalında herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere E-Nabız şifremizi unuttuğumuz zaman yapabileceğimiz aşamaları göstermeye çalışacağım. Teknolojinin hakim olduğu birçok farklı sektör mevcuttur. Bu sektörlerin biri olan ve vatandaşların sürekli olarak ihtiyaç duyduğu Sağlık Bakanlığı'nın da yapmış olduğu sağlık sektöründe vatandaşlar birçok farklı bilgiye erişebilir. Bu bilgiler kapsamında da yine kişilerin geçmişten günümüze kadar olan sağlık sürecindeki tüm detaylara ulaşmaları mümkün olabilecektir. E-Nabız sistemine kayıt yapan veya ilk kez kayıt yaptırmak isteyenler belirli aşamaları aşmak zorundadır. Bu aşamaları aştıktan sonra ki süreçte E-Nabız şifresini unutma durumu olduğu zaman bu şifreyi nasıl değiştirebiliriz onu göstermeye çalışıyoruz. Açıklamaya bırakacağım adresten daha detaylıca bilgi alabilirsiniz. Ayrıca E-Nabız'da anjiyo görüntüleri de yine aynı şekilde o adresten daha detaylı bakabilirsiniz.